Fissür makat ağzında oluşan yırtık çatlaktır. Genelde bir seferlik bir kabızlıkla oluşur. İlk oluştuğunda kişi pek fazla bir şey hissetmez. Orada bir yırtılma hissi, bir acıma ve peşinden temizlenirken kan bulaşması şeklinde olur. İlk olduğunda çabuk geçer. Belli periyot sonra bir kez daha olur. Bu sefer biraz daha fazla hissedilir ve belki biraz daha fazla sürebilir. Giderek yine iyileşir, periyodik olarak bir daha bir daha ortaya çıkar. Her seferinde daha kısa sürede tekrarlamalar gösterir. Her olduğunda daha ciddi ağrı vermeye ve şikayetlerin daha uzun sürmesine sebep olur. Yani ilk başta on dakikayken sonra bir oluştuğunda bir hafta on gün sürmeye başlar. Tuvalet sonrası anlık bir ağrı olurken bu ağrı sekiz on saat hatta gün boyu sürecek şekle dönüşür. Ve nihayetinde makat ağzındaki kas sertleşir, esneme özelliğini kaybeder. Bir kısır döngü şeklinde hastalık giderek ilerler ve ağrı, tuvalette zorlanma, dışkı çapının azalması ve tuvaletten sonra da dinmeyen ağrılar şeklinde kendini gösterir.